Değerli öğrenciler merhaba, ben Şuayip Akyüz. onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı yedinci ünitesi olan Anı Hatıra ünitesini size anlatacağım. Hemen dersimize başlıyoruz. Evet, başlıyoruz Anı Hatıraya. Sanat, bilim, edebiyat ve meslek dallarında ün yapmış kişilerin yaşadıkları dönemde tanık oldukları veya bizzat yaşadıkları olayları gözlemlerine, bilgilerine dayanarak anlattığı yazı türüdür. Yani ya kendisi yaşayacak ya da tanık olduğu olayları anlatacak, gözlemlerini, e, bilgilerine dayanarak anlattığı yazı türüdür anı. Hemen özelliklerine geçiyoruz. Anı yaşanmakta olan değil, yaşanmış konuyu anlatır. Bu yüzden e, günlükten farklıdır. İnsan belleğinde iz bırakan olay ve olaylar, olguları anlatır. Yaşadıkları dönemi tanıtan kaynaklardır anılar. Yani o dönem bu yüzden tarihçiler için de bir kaynaktır yaşadı, yaşandıkları dönemi anlatması açısından. Anı yazarı anlattıklarını kanıtlamak zorunda değildir. Yani e, evet belgeleri sunar, evet resimlerle destekler, evet nesnel olması gerekiyor ama bunu kanıtlamak zorunda değildir anı yazarı. Yazarın unutulmasını istemediği gerçekleri kalıcı kılar e, anı yazarı. Tarihsel gerçeklerin öğrenilmesine katkı sağladığı için tarihçilere ışık tutar. Tarihçiler için iyi kaynaklardır anılar, hem edebiyatçılar için hem tarihçiler için. Anlatıcı yazarın kendisidir. Yani birinci kişide anlatıcı vardır. Yani ilahi bakış açısı vardır. Ee, şöyle e, anlatıcı e, yani mesela hikayeye baktığımız zaman, romana baktığı zaman farklı anlatıcılar vardır. E, ancak e, anılarda anlatıcı yazarın kendisidir. Yani olayı yaşayan ya da olaya tanık olan kişidir. Yazar her türlü kaynak, resim, fotoğraf, belge, mektup ve benzerinden yararlanabilir. E, açık, akıcı, sade ve içten bir anlatımı vardır anı yazarının. Bu yüzden zaten sıcak bir e, havası vardır anıların. Genellikle öyküleyici anlatıma yer verilir. Tabi açıklayıcı anlatım, betimleyici anlatım da kullanılabilir. Daha çok öyküleyici anlatıma yer veriliyor. Amaç yaşananları başkalarına aktarmaktır. Yani e, tanık olduğu olayları ya da yaşadıkları, bizzat yaşadığı olayları e, başkalarına aktarmayı amaçlıyor anı yazarı. Kronolojik sıralamaya, e, sıralamayla olayları vermek zorunda değildir. E, belli bir sıra gözetmek zorunda değildir. Hem bireysel hem toplumsal konuları işleyebilir anı yazarı. Özelliklerimiz bu şekilde. Tabii yapacağımız etkinliklerde bu konuyu daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Anı türlerine bakalım. Bir siyasi ve askeri içerikli anılar, iki edebi anılar. Bazı kaynaklarda üç bireysel anılar olarak da veriliyor ama bizim için önemli olan e, siyasi ve askeri içerikli anılar, bir de edebi anılar, yani yazınsal anılar. E, bir diyoruz siyasi ve içerik, e, askeri içerikli anılar. Daha çok siyasi çekişmeleri, görevden alınanların, sürgüne gönderilenlerini, e, gönderilenleri, e, kırgınlıklarını, devlet yönetiminin nasıl işlendiğini anlatan anılardır. Siyasi ve askeri içerikli anılar. Refik Halit Karay'ın e, Suriye yıllarını anlattığı Zeytin Dağı adlı anısı önemli bir anıdır. E, edebi anılar, e, bir edebiyatçının kendi yaşamını, içinde yer aldığı edebiyat ortamını, dönemindeki edebiyat hareketlerini ve olaylarını anlattığı anlara denir. Ziya Paşa'nın Defteri Amal, Halit Ziya Uşaklıgil'in kırk Yıl ve Saray ve Ötesi adlı eserleri, Muallim Naci'nin kendi hayatını anlattığı Ömer'in Çocukluğu adlı eseri e, önemli edebi anılardır. Edebi anılara aynı zamanda yazınsal anılar da denir. Dünya edebiyatında anıya bakacağız. Anı türünün geçmişi Batı edebiyatına çok eskilere uzanır. Yani milattan önceye uzanır. Milattan önce eski Yunan'da Xenofon'un Anabasis adlı eseri anı türünün dünya edebiyatındaki ilk örneği kabul edilir. Xenofon'un Anabasis adlı eseri. Jean-Jacques Rousseau'nun İtiraflar, Victor Hugo'nun Gördüklerim, Tolstoy'un İtirafları, Maxim Gorki'nin Çocukluğum ve Benim Üniversitelerim adlı eserleri, André Gide'nin Journal adlı eseri, Daniel Defoe'nun Bir Atlının Anıları adlı eserleri dünya edebiyatının önemli anılarıdır. Türk edebiyatında anıya bakıyoruz. Edebiyatımızda anı türüne örnek olabilecek ilk metinler Göktürk kitabeleridir. Ancak e, kitap olarak, ilk anı kitabı olarak on altıncı yüzyılda Babür Şah'ın yazdığı Babürname edebiyatımızda ilk anı kitabı olarak kabul edilir. Babür Şah'ın yazdığı Babürname adlı eseri ilk anı kitabımızdır. Anıya benzeyen ilk metinler ise Göktürk kitabeleridir. on yedinci yüzyılda Ebulgazi Bahadır Han tarafından yazılan Şecere-i Türk bu türün eski örnekleri arasında yer alır. E, tabi Osmanlı döneminde yani divan edebiyatında da anıya benzer e, türler vardır. E, tezkireler e, biyografi tarzındaki eserlerdir. Gazavetnameler e, savaş, kahramanlık gibi konuları işleyen düz yazı, şiir şeklinde yazılabilen e, türlerdir. Vakainame olay anlatmadır. Özellikle tarihi olayları anlatmak için kullanılan bir nazım biçimidir. E, özür diliyorum bir e, mensur eserdir. Menakıbname ise e, din büyükleri, ermiş kişilerin e, yaşan, yaşan, yaşantıları, yaptıkları hakkındaki e, bilgi vermektir. Seyahatnameler e, bir kişinin gezip gördüğü yerleri anlatmasıdır. Bu da anı niteliği taşıyordu. Yani anının yerine geçebilen eserlerdi. Yine seferatnameler var. E, elçilerin gittikleri ülkelerin e, iz, ülkelerle ilgili izlenimlerini anlattığı eserlerdi seferatnameler. E, bu gibi türler yer yer anı özelliği göstermiştir divan edebiyatında. Türk edebiyatında önemli anılara bakıyoruz. E, Ziya Paşa'nın Defteri Amal adlı eseri önemlidir. Tanzimat döneminde yazılmış bir eserdir. Akif Paşa'nın Tapsıra adlı eseri Tanzimat döneminde yazılmış bir eserdir. Hatta e, Tapsıra için şunu da söyleyebiliriz. Bazı kaynaklarda karşınıza çıkacaktır. E, batılı anlamda anının ilk örneği kabul edilir. Tapsıra Akif Paşa'ya aittir. Namık Kemal'in Magusa Hatıraları yine Tanzimat dönemi. Muallim Naci'nin Ömer'in Çocukluğu Tanzimat dönemi. Ahmet Mithat Efendi Menfa Tanzimat dönemi. Halit Ziya Uşaklıgil kırk Yıl Saray ve Ötesi Servet Fünun döneminde yazılmış eserlerdir. Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebi Hatıralar yine Servet Fünun döneminde yazılmıştır. Ahmet İhsan Tokgöz e, Matbuat Hatıraları Servet Fünun döneminde yazmıştır ki Servet Fünun dergisini e, kurucusu, kurucularındandır, yayın yönetmenindendir e, Ahmet İhsan Tokgöz. Ahmet Rasim Eşkali Zaman Falaka yine Servet Fünun döneminde yazılmış. Ahmet Rasim bağımsız bir yazarımızdır. Halide Edip Adıvar Mor Salkımlı Ev, Türk'ün Ateşle İmtihanı. Evet, Halide Edip Adıvar Milli Edebiyat dönemi sanatçısıdır. Ancak Cumhuriyet döneminde bunlar ele alınmıştır. Bunlar yazılmıştır. Halit Fahri Ozansoy Edebiyatçılar geçiyor. Ee, Beş hececilerdendir Halit Fahri Ozansoy. Yine Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. Yusuf Ziya Ortaç yine beş hececilerdendir. Portreler adlı eseri önemlidir. Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. Yahya Kemal Beyatlı Çocukluğum, Gençliğim, Siyasi ve Edebi Hatıralarım tek bir eserdir ve Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. Yahya Kemal'in önemli eseridir. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Anamın Kitabı, Zoraki Diplomat, Politikada kırk beş Yıl yine e, Milli Edebiyat dönemi sanatçısıdır Yakup Kadri, ancak yine Cumhuriyet döneminde verilmiştir bu eserler. Falih Rıfkı Atay, Çankaya Atatürk'le olan anılarını anlattı. E, Zeytin Dağı yine Suriye yıllarını anlattığı anı türündeki çok önemli eserlerdir. Bunu kesinlikle bu eserleri bilmek gerekiyor. Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. Necip Fazıl Kısakürek'in Yılanlı Kuyu yine Cumhuriyet döneminde yazılmış anı örnekleridir. Salah Birsel'in e, Ah Beyoğlu Vah Beyoğlu adlı eseri yine önemlidir. Cumhuriyet döneminde yazılmış bir anı kitabıdır.
Cevat Fehmi Başkurt yani Halikarnas Balıkçısı, e, Mavi Sürgün adlı eseri yine Bodrum'a sürgün yıllarını anlattığı bir eserdir. Çok önemlidir. Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. Oktay Rıfat'ın Şair Dostlarım adlı eseri yine Cumhuriyet döneminde önemli bir anı örneğidir. Halide Nusret Zorlu Tuna'nın Benim Küçük Dostlarım yine Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. Abdülhak Şinasi Hisar'ın Geçmiş Zaman Köşkleri, Boğaziçi Yalıları, Boğaziçi Mehtapları e, önemli anı örnekleridir. Cumhuriyet döneminde yazılmıştır. E, Mine Urgan'ın Bir Dinozorun Anıları yine Cumhuriyet döneminde yazılmış önemli anı örnekleridir. Anı türünün diğer türlerle karşılaştırmasına bakıyoruz. Önce anı günlüğe bakıyoruz, benzer ve farklılıklarına. E, ikisinde de samimi ve içten anlatım vardır hem anıda hem günlükte. İkisinde de yazarın başından geçen ya da tanık olduğu olaylar anlatılır. Farklarına bakıyoruz. Anı yaşanmışı yani geçmişi anlatır. E, günlük ise yaşanmakta olan yani e, var olan zamanı anlatır. Şimdiki zamanı anlatır. Anıların öğretici yanı varken günlükler okuyucu için yazılmaz, yani kişiseldir ki anılar da kişisel hayatı konu alan metinlerdir. Anı geçmiş zamanı anlatır, günlük ise o günün tarihi atılarak günü gününe yazılan yazılardır. Anı ile günlük arasındaki benzerlikler ve farklılıklar bunlar. Anı gezi yazısına bakıyoruz. Anı yazarı yaşamı süresince ilgi çekici olayları anlatır. Gezi yazarı ise gezilip görülen yerleri anlatır, gözlemlerini ele alır. Anıda kendi yaşamına dair izlenimler anlatılır. Gezide ise gözlemler ağır basar, yani gördüklerini anlatır. Anılarda çevreye ait bilgiler, gezi yazısında ise gezi yazısında o kadar ayrıntılı değildir. Yani kendi çevresini anlattığı için e, gezi yazısı kadar an, ayrıntılı olarak anlatılmıyor anılarda. Anı otobiyografi farkına bakalım. Anıda yazar duyduğu ve gördüğünden söz eder, otobiyografide kendini anlatır. Anılarda kronolojik sıraya uyma zorunluluğu yoktur. Otobiyografide kronolojik sıraya uyma zorunluluğu vardır. Anıda çevre geniştir. Otobiyografide kişisel çevre vardır. Evet, videomuz bu kadar. Umarım faydalı olur. Hemen etkinlik videomuza geçmelisiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.